Muş'ta üç gün önce dolu yağdı ya da yağdığı zannedildi. O taneler bir türlü erimedi. Endişeye yol açan o tanelerin plastik olduğu ortaya çıktı. Peki gökten plastik nasıl yağdı? İşte uzmanların açıklamaları.
Doluyla birlikte yağdı, erimedi. Muş'ta merak konusu olan beyaz taneler plastik çıktı.
İlk incelemelerde bunların plastik olduğu görülmekte.
Önceki gün etkili olan dolu sonrası erimeyen taneler Muşluların dikkatini çekti. Sokaklardan avuç avuç toplanan beyaz taneler endişeye yol açınca laboratuvarda incelendi, sonuç şaşırttı.
Muş Alparslan Üniversitesi'nin laboratuvarlarında yapılan incelemeyle malzemenin kökenin poliüretan bir malzeme olduğu, plastiğin ham maddesi olarak e, kullanıldığını söyleyebiliriz.
Peki gökten plastik ham maddesi nasıl yağdı? Uzmanlar bunu çamur yağışına benzetti. Endişeye gerek yok dedi.
Muhtemelen bölgede veya bölgenin yakınında bulunan işletmeye ait ham madde kuvvetli hava akımları ile birlikte atmosfere karıştı ve o hava akımlarıyla birlikte bulunduğu yerden kilometrelerce uzağa taşındı. Arasında işte toprak yağdı, çamur yağdı veya işte gökyüzünden kurbağa yağdı gibi ifade edilen olaylarla benzer bir nitelik gösterir. Ee, en azından endişe edecek bir durumun olmadığını ifade etmek mümkün.
Dolu görünümlü plastikler üzerinde araştırmalar sürüyor.
Daha ileriki teknik analizlerle bunların daha detaylı araştırılması yapılarak ince inceleme yapıldığı zaman da belirlenebilir.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.